Efendim Tempo T V ekranlarından, Pozitif Yaşam'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyoruz her zaman olduğu gibi. Evet, Pozitif Yaşam'da bugün ben varım ama hemen programın başında çok önemli bir sürprizimiz var. Hemen şu anda açıklamak istiyorum. Yarından itibaren Pozitif Yaşam çok farklı bir sunucusuyla, çok farklı bir formatta, inanılmaz büyük sürprizlerle, inanılmaz güzel yemeklerle ve çok değerli bir isim Kurtuluş Usta'yla sizlerle birlikte olacak. Hemen bunun hatırlatmasını yaptıktan sonra Pozitif Yaşam'da bugün çok çok değerli bir konuğumuz var değerli izleyenlerimiz. Gerçekten sizler isim olarak çok güvenilir buluyorsunuz o ismi. Ekranlarda sık sık rastlıyoruz. Birçok rahatsızlığa ciddi anlamda katkılar sağlıyor. Çok dualar almış bir isim. Dilerseniz hemen kendisine hoş geldiniz diyelim. Ee, Sayın İbrahim Gökçek efendim, bitki uzmanı, herbalist, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun.
Çok iyisiniz. E şimdi elinizin altında o kadar e, sihirli iksir dediğimiz güçler var ki iyi olmamanız da kaçınılmaz değil mi bu durumda?
Evet. <laughs>
<laughs> Evet İbrahim Bey, e, isminizi hepimiz duyduk, hepimiz biliyoruz. Gerçekten güvenilir bir isimsiniz. E, bu anlamda e, birçok hastalığa ciddi anlamda o işte iksir dediğimiz karışımlarınızla şifa buldunuz. Birçok hastanızı iyi ettiniz. E, bu anlamda bitkilerin gücünün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlattınız bize.
Evet, tamam.
Şimdi yine birçok ürünümüz var. Değerli izleyenlerimiz de az sonra göreceklerdir. Masamızın üzeri inanılmaz e, özel e, iksirlerle, karışımlarla dolu. Hepsi bitkisel değerli izleyenlerimiz. Yani hepsi tamamıyla doğadan, bitkilerin gücüyle hazırlanan iksirler. E, hocam e, kitaplarınız da var. Her şeyden bahsedeceğiz ama şimdi böyle yavaş yavaş mesela şuradan başlayarak hocam bu nedir diye hemen ben şöyle gösteriyorum ekranlarda da.
Evet, bu Gökçek Tentür.
Hı hı.
Limon suyu, zencefil, zerdeçal, altınbaşak otu, zeytin yaprağı gibi on dokuz çeşit bitki içerir.
Hı hı. Hı hı.
Bunun özelliği nedir?
Hı hı.
Bazı bayanlar yemezler, içmezler.
Evet.
Özellikle sanatçılar veya mankenler vesaire.
Hı hı. Hı hı. Mesela ben yine.
Zaman <laughs>
<laughs> Değil mi? Hiç yemiyormuş gibi görünüyorum.
ama sürekli az yeme sindirim organlarının sağlıklı sindirim salgılamasını engeller.
Tabii. Bağışıklık sistemini zayıflatıyor esas.
Sindirim salgıları azalırsa sürekli zayıflar, artık yiyemez, içemez hale gelir.
Hı hı. Hı hı.
Önce çeneleri, dudakları, parmakları morarmaya başlar. Kansızlıktan anaroksiya dediğimiz anaroksiya nervoza, aşırı iştahsızlık nedeniyle hastalık ortaya çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Bu hastalığa yakalanan kişi Allah korusun ne olabilir?
Evet. Allah korusun, evet.
İntihar ediyor çoğu, ölebilir.
Maalesef, maalesef.
Sıfır beden. Yani bu tür rahatsızlığa yakalanan kişiler için en ideal üründür.
Hı hı. Hı hı.
Kısa sürede sindirim organlarının mide, bağırsaklar, karaciğer, pankreasın sindirim salgılarının kalitesini artırır.
Hı hı. Süper. Çok önemli bir e, karışımdan bahsediyoruz.
Yani iştah artırıcı özelliğe sahiptir iştah.
Evet. Hı hı.
Mesela bazı çocuklar, aileler çocuklarına çok dikkat eder. Aman evladım şunu ye, bunu ye vesaire diye.
Hı hı.
Çocuklar da aksine yemez, içmez.
Hı hı.
Ne olur? Çocuk artık çok evde Yemezse, içmezse itibar gördüğü kanaatiyle yememeye, içmemeye başlar.
Evet.
Bu da zayıf, cılız, halsiz, dermansız bir hale gelir.
Hı hı. Hı hı.
Bu tür çocuklar için de iştah açıcı, evet, sindirim salgılarının kalitesini artırıcıdır.
İştah açıcı özelliği var hocam. Ee, hı, çünkü e, bilmiyorum tabii bir terim olarak doğru mu söyleyeceğim ama e, işte az yemekten dolayı bir süre sonra midemiz küçülüyor. Hakikaten yemekte zorlanıyoruz. E, şahsen benim için de öyle. Bazen yemek yemek bana hani böyle bir e, mecburiyetmiş gibi. Hani bazı insanlar yemekten keyif alır. E, tam tersi midemiz küçüldükçe, dediğiniz gibi iştahımız gittikçe bizler yemek yemeyi e, bu anlamda bir eziyet e, olarak görürüz.
Evet.
Bu anlamda bu karışıma ihtiyacımız var değil mi hocam?
Evet.
Hı hı, süper.
Bazıları hatta yemek yemeye yemeye günde bir iki zeytinle idare edenler dahi var.
Hı hı.
Yani iyi değil. Aşırı aşırı gitmemek gerek.
Maalesef. Çok doğru. Peki hocam e, açabiliyor muyuz hocam bunları şu anda? Kapalı şişelerde mi şu anda?
Açabilirsiniz. Açabilirsiniz.
Tamam. E, çok merak ettim. Bir tanesini açacağım hocam, deneyeceğim. E, şimdi bunu nasıl kullanabiliyoruz acaba diye.
Ve günde üç dört defa yetişkinler iki yemek kaşığı veya yarım fincan içebilir.
Hı hı. Hı hı. Aç karnına mı hocam?
Sabah aç karnına, sabah, öğle, akşam kişi isterse yatmadan önce de alabilir.
Çok. Hı hı. Hı hı. Bir tanesini açtım hocamın izniyle.
Zencefilli, evet,
Evet, e, kokusuna bakmak istiyorum. Çok merak ettim çünkü hani keyifli bir kokusu mu var acaba, bunu da içebilir miyim?
baharatlı güzel bir kokusu var. Evet.
Çok güzel. Hemen bakıyorum. Aa, gerçekten hocam bu keskin bir koku var.
Ve evet, zencefil, zerdeçal.
Çok güzel. Bu nedir? Çok güzel efendim.
Hindistan, Endonezya, Malezya, Bangladeş, Pakistan, Tayland, Tayvan gibi tropik ülkelerde bütün yemeklere zencefil, zerdeçal gibi baharatlar katılması gerekir.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli değil mi? Hı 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 hı.
Özellikle sıvı, sulu yemeklere. Katılmasa baharat ne olur? Bozulur.
Çok güzel kokuyor hocam yalnız.
Bir gün sonra o artık çöpe gider yemekler.
Çünkü biz bitki e, bitkisel şeyleri pek sevmiyoruz. Yani kokularından dolayı vesaire falan ama inanılmaz güzel kokuyor. Yani çocuklarınız da kesinlikle değerli izleyenlerimiz bu anlamda e, yadı, yadırgamayacak, yadsımayacak, gerçekten kullanabileceği. E, büyüklerde günde iki kez dedik hocam.
Üç dört defa yarım fincan içebilir, problem yok.
Yarım fincan içebiliyor.
Yarım fincan içebilir.
Oo, süper, süper.
Yarım fincan.
Şimdi efendim iştah açıcı özelliği olan e, elimde bir şişe var görmüş olduğunuz gibi. Tamamıyla e, hocamızın hazırlamış olduğu, tamamıyla doğal, içerisinde herhangi bir kimyasal, herhangi bir katkı maddesinin olmadığı, zaten kokusundan da özellikle açmak istedim. Kokusundan da anlaşılacağı üzere inanılmaz güzel bir kokusu var. Demek ki tamamıyla doğal diyoruz. Şimdi bu kadarla bitmiyor.
Evet.
Gerçekten hocamın elinde öyle raporlar var ki değerli izleyenlerimiz, ben gördüğümde şok oldum. Çünkü gerçekten çok çok önemli rahatsızlıklara birebir tedavi e, raporları bunlar. E, inanılmaz şaşırdım. Az sonra raporlarımızda göreceğiz ama ben yine devam etmek